Bu sefer sizle beraber değişik bir video deneyeceğim. Ne çekeceğime dair hiçbir fikrim yok. Açacağız Google Trends'i. Google'da en son bir yıl içerisinde neler aramışız, ne yapmışız Türk insanlar olarak ona bakacağız. Onların arasından belli başlı konuları da yorumlayacağım. Bakarsınız karşılıklı sohbet gibi olur. Beğenirsiniz. Ara ara böyle videolar çekeriz. Hadi buyurun geçelim Google Trends'e. Siz de o sırada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Az önce girişte de söylediğim gibi Google Trends'e ve YouTube'a bakacağım. Biz neler aramışız aslında, neler araştırıyoruz, bu gündemde nelerden bahsediyoruz ve bunun içerisinden de bildiğimi düşündüğüm bir konu seçeceğim. O konuyla ilgili de çeşitli yorumlar yapacağım. Böyle spontane bir video. Bakarsınız hoşunuza gider. Hadi buyurun devam edelim. Google Trends'i burada trends nokta google nokta com adresinden giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim. Bakın burada normal ana sayfaya geldiğiniz zaman mevcutta sizi böyle bir kısım karşılıyor. Bu karşılayan kısımda da işte en son en çok aranmış olanları görebiliyorsunuz. Maalesef yine bir yangın trendi var tabii ki de orada konuştuğumuzda. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Bir keşfet kısmına geliyorum ve Türkiye'nin aslında son yedi günde tüm kategorilerde neler konuşuluyormuş. Tabii ki de Macaristan futbol maçımız. Beşiktaş İstanbulspor maçı büyük çıkış yakalamış şu anda. Bu demek oluyor ki şu anda insanlar Beşiktaş İstanbulspor maçını aratıyorlar. Filiz Akın, Kadir Gecesi mesajları biliyorsunuz ki biz önemli günlerde mutlaka Google'dan bakıyoruz mesajları nasıl açacağımıza. Nuri Aslan ve Osman Sınav. Konu başlıkları olarak da arama konuları olarak da bunları görebiliyorsunuz. Buradan kategori değiştirebiliyorsunuz. İşte ne olsun? Bilim kategorisi olsun diyorsunuz. Bilim kategorisinde ne kadar aranma hacminde neler konuşulmuş görüyorsunuz ve Kadir Gecesi inanç kategorisi, dua konu, Cumhuriyet Halk Partisi siyasi parti bilimin altına çıkabiliyor bunlar. Bakabiliyorsunuz. Ben şimdi diyorum ki tüm kategorilerde Türkiye'de otuz günde neler konuşulmuş, neler aranmış daha doğrusu. Yine iftar saati, tabii ki de Ramazan vakti. STEM alanındaki kadınlar, Şinasi Yurtsever, Allah rahmet eylesin, çok severdim. İftar saatleri. Bu ilk beş en çok arananlarda böyle geçebiliyorsunuz. Ankara iftar vakti, Rangers Fenerbahçe, Kasımpaşa Galatasaray, futbol, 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 futbol. Kadir Gecesi ne zaman? Uluslar Ligi, Beşiktaş İstanbulspor. Bunların hepsini görebiliyorsunuz burada. Peki son doksan günde en çok neleri aratmışız? Yine en çok iftar vakti, sahur vakti, iftar saati, Kral Kaybederse dizisi var. Yine Rangers Fenerbahçe. Bir dikkatinizi çekerim. Yasadışı bahisten bahsediyoruz ve Türkiye'deki en çok aranma konulardan bir tanesi. İki tane konu başlığı olarak, arama konusu olarak bahis sitesi var. Türkiye Macaristan. Son on iki aya bakalım. Aha, uzak şehir, Temu, iPhone on altı, Ramazan Bayramı iki bin yirmi beş. Ramazan Bayramı'nda dokuz gün tatil yaptılar ya. Çok tatil yapmayı seven ülkeyiz gerçekten de. Temu'ya gelelim ya. Temu hem yüzde dört bin, uzak şehir bildiğim bir konu değil, muhtemelen bir dizi diye düşünüyorum. Temu'dan bakalım şimdi Temu'nun hacimlerine. İnanılmaz. Son bir yıl içerisinde Temu hakkındaki en çok aramayı Sinop, Çanakkale, Bilecik, Eskişehir ve Artvin'den yapılmış. Baktığınız zaman bağlantılı konularda gümrük konuları, limitler, gümrük vergisi, avula ne bilmiyorum. Bir de Agricultural Land konu olarak var. En çok tabii ki de ne aratmışız? Temu kupon, Temu gümrük, Temu indirim, otuz euro ve Temu indirim kodu. Bakalım Temu kuponları en çok hangi şehirlerimiz aramış? En çok Bilecik'ten aranmış, Nevşehir'den, Kütahya'dan, Bolu'dan gelmiş. Peki bu Temu kupondan bahsettiğimiz nedir aslında? Temu'da kupon kodları var. Hem bir uygulamaya girdiğiniz zaman da size verebiliyor bu kupon kodlarını ya da çeşitli insanların paylaşımlarına işte yüz liralık, iki yüz liralık, yüz euroluk, iki yüz euroluk kuponlar elde edebiliyorsunuz. Bu kuponlarda yapacağınız belli başlı alt limitlerini, harcamaları karşıladığınızda bu kuponları kullanabiliyorsunuz. Aslında Temu kupon bu anlama geliyor tamamen. Temu gümrük biliyorsunuz bu sürekli değişiyor şu an, güncel rakam bilmiyorum ama sanırım nakliye dahil yirmi beş euro mu otuz euro mu öyle bir limit var galiba. Bakalım hemen şöyle bir. yirmi yedi euroymuş. Hemen gördüğünüz gibi Google aramasından Webrazzi sonucuna geldik ve yirmi yedi euroya olduğunu görüyoruz şu anda. otuz eurodan yirmi yedi euroya düşürülmüş bir de üç euro da oradan düşürülmüş. Haliyle buna bakılıyor. Gümrüğe takılacak mı, takılmayacak mı? Temu indirim, çok fazla indirim var. Peki ne oldu da Temu hayatımıza girdi? Aslında Çinli büyük alışveriş sitelerinin hayatımızda olması yeni şeyler değil. Yıllar önce hayatımızda Alibaba'nın sahip olduğu aliexpress nokta com vardı. AliExpress'i daha sonra yanlış hatırlamıyorsam D H nokta com değilmiş. D H'i yanlış hatırlıyormuşum. Ama öyle bir site vardı yani. AliExpress'ten alışveriş yapıyorduk. Baktığınız zaman AliExpress'te hala çok uygun fiyatlar, çok ucuz fiyatlar var. Daha sonra AliExpress, Alibaba satın almalarıyla beraber ülke bazlı çok fazla büyümelere başladı ve lokal olarak satın aldığı e-ticaret sitelerine daha çok yatırım yapmaya başladı. Hatta lokal olarak ürettirdiği iç ürünleri de kendi AliExpress'inde veya Alibaba'da da satmaya da başladı. O yüzden aslında AliExpress biraz biraz reklamlarıyla vesaireyle kısarak hayatımızdan çıktı. Farklı işte servisler geldi. Sanırım az önce hatırlayamadığım servisin adı D X nokta com'du. Bakalım. <laughs> İkidir tutturamıyorum şu anda. Çeşitli servisler geldi, o geldi, bu geldi derken büyük bir reklam harcamasıyla karşımıza da Temu geldi bildiğiniz gibi. Temu'da da girelim bakalım. Temu'da da gördüğünüz gibi şu an tabii ki de ben Avrupa fiyatlarını görüyorum. Siz girdiğiniz zaman Türkiye fiyatlarıyla görüyorsunuz. Şimdi hemen Temu sorularına gelelim. Evet, bunlar Çin iş ürünler mi? Büyük oranda Çin iş ürünler. Tüm ürünler size Çin'den mi geliyor? Hayır. Dünyanın çeşitli yerlerinde Temu'nun ve Temu satıcılarının ürünlerinin bulunduğu depolar var. Ona göre geliyor. Ben mesela şu anda Hollanda'dayım. Bana bazen Almanya'daki depodan üç gün içerisinde de gelebiliyor. Ama bazen Çin'den iki hafta gibi bir süre içerisinde de gelebiliyor. Bunu Temu uygulamasından görebiliyorsunuz. Bu arada bir keşke videonun başına belirtseydim. Gerçi Temu'ya geleceğimizi de bilmiyorduk ama bu videoda Temu'nun hiçbir sponsorlu bir şeyi yok. Temu'yla işbirliği asla yok. Herhangi bir kanalın hiçbir yerinde de en azından şu anda Temu Affiliate'ini yönlendiren bir tane link bulamazsınız. Öyle bir şey de yok ama bu ileride olmayacağı anlamına gelmez. Temu indirim kodları otuz euro, işte az önce bahsettiğimiz ve Webrazzi'den de güncel haberini gördüğünüz yirmi yedi euroya düşmüş olan limit var ve Temu'da indirim. Yani Temu aslında baktığınız zaman birçok şeyi çok ucuza alabileceğiniz, kalitesi iyi ya da kötü sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Ben mesela Temu'dan aldığım bir tane konsol var. Bakalım bir bitmiş bir şarjı. Bitmiş, tozlanmış falan. Oyun konsolu. Baktığınız zaman bu oyun konsolu içerisinde P S P'sinden tutun da aklınıza ne geliyorsa ya. Yani Sega Mega Drive'ı vesairesi falan filan binlerce oyun var ve çocukluğuma gidiyorum. Yani sürekli elimden bırakmak istemiyordum aldığım zaman. Ama şu anda yaklaşık sanırım iki haftadır kenarda öyle vitrinde duruyor. E, bazı aldığınız şeyler çok kaliteli çıkabiliyor. Bazıları çok kalitesiz çıkabiliyor. İnternette dolaşan şeylere inanmayın. Tabak seti satın aldı, tabak setinin fotoğrafı geldi diye her şey burada yazıyor. Yani kimse gerçekten de tabak seti deyip insanlara farklı bir şey satmıyor.
Ama neyse, güvenlik önemli tabii ki de. Tabii bu arada böyle dediğime bakmayın. İki adım doğrulama konusu çok önemli bir şey. Ben bunun için Authenticator uygulaması kullanıyorum. Authenticator uygulamasının linkini bırakırım bu arada aşağı. Reklam meklam vesaire değil. Kullandığımkini bırakırım oraya. Temu'ya geliyorum. Hayırlısıyla girdik. Zaten buraya baktığınız zaman işte on parça temizlik için şu bu vesaire yazıyor. Ürünün videosunu görebiliyorsunuz. Ürünün videosu burada paylaşıldıysa eğer. Her şey buradan erişebiliyorsunuz. Ne kadar sürede geleceğini görebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim konsol işte. Buyurun. R otuz altı S. Çeşitli fiyatlarla bulabilmeniz mümkün. Bu arada şu anda bunu mesela kalkıp araştırsak kırk euroya da var, elli euroya da var, otuz euroya da var, yirmi sekiz euroya da var. Bak işte otuz dört euroluk başka bir modeli mesela bu. Muhtemelen aynı cihaz değil. Bazılarında oyunlar yüklü olmuyor. Bazılarının kalitesi çok düşük olabiliyor. Orada ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz bir e-ticaret müşterisi olarak yorumlarınızı okuyorsunuz. Dönelim Temu'ya. Çok fazla vakit ayırdık Temu'ya. Google Trends'imize tekrardan. Bakalım şimdi iki ay Google Web aramalarına baktık ama hadi bir YouTube aramalarına bakalım. Son on iki ay içerisinde YouTube aramalarında en çok uzak şehir aranmış, sahipsizler aranmış, bir gece masalı aranmış, siyah kalp aranmış, uzak şehir fragman aranmış. beşte beş dizi galiba. Devam ediyoruz. <laughs> Just Talk diye bir arama var. Afıtı var. Şarkı ve klibi. Evet, çocuğu olan benim gibi. Herkesin şu anda belası. Survivor iki bin yirmi beş. Hani reytinglerde çakılıyordu Survivor? Arama hacimlerinde hala tavan. Gassal zaten biliyorsunuz olay olmuştu. Ölünce seni kim yıkayacak falan reklamlarıyla. Renklensin gecelerimiz. Annem Ankara. Dizi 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 dizi. Arada şarkı vesaire çıkıyor. Sigma Boy neymiş çok merak ettim ama Submarine'de muhtemelen Lvbel C beşin şarkısının klibidir. Abdülkadir Geylani ilahi vesaire. Baktığın zaman şu anda burada gösterdiği top yirmi beş arama sonucunun çok büyük bir kısmı diziler oluşturuyor. Bu da ne demek? Sizin benim gibi insanlar da televizyondan diziyi izlemek yerine açıyorlar. Dizinin o bölüm bittikten sonra veya daha sonraki bir zamanda YouTube'dan dizi izliyorlar. Haliyle son on ikiye baktığınızda büyük oranda dizilerin çıkıyor olması Türkiye'de çok normal bir şey. Gelelim peki bu kategorilerden merak ediyorum. Bilim kategorisinde düzgün sonuç verebilecek mi acaba bu sefer YouTube arama sonuçları bize? Vay seni lale. Kadir Ezel'in Nezil'in şansın açık hali. Ne alaka bunlar bilim kategorisinde. Ama konu başlıkları olarak baktığınız zaman en azından biyosen biyoloji, ritmik sayma yazılım, Kadir Ezildi, temizlikten çıkıyor herhalde. Sterk ve sınıf çıkabiliyor. Yani evet, bazen insanların videoları girdiği kategorilerle ve bir yandan da YouTube'un algıladığı kategoriler birbirini tutmuyor olabilir. Geçelim Google alışverişte ne aratmışız son bir yıl boyunca? Google alışveriş Türkiye'de ne kadar aktif veya kullanıyor onu bilmiyorum. Ama baktığımızda tabii yine en tepede Temu var. Dubai çikolatası, iPhone on altı, iPhone on altı Pro, iPhone on altı Pro Max. <laughs> Dünyanın en pahalı telefonunu en çok aranmalarımızda alışveriş kategorisinde. Ardından da Samsung A elli beş, A otuz beş, Xiaomi on dört B ve baktığı zaman yine telefon, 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 telefon. Bizim sanırım Türk halkı olarak vazgeçemediğimiz iki şey var. Büyük oranda baktığımız hatta üç şey var. Bir, ucuz alışveriş. İki, lüks telefon. Üç, online dizi izleme. YouTube'dan dizi izleme diyelim ona. Yine de yasal bir platform sonuçta YouTube tarafına baktığınız zaman. Haberlerde bakalım bir detayımız çıkıyor mu? Haberlerde Allah rahmet eylesin Narin Güran birinci sırada çıkıyor. İkinci sırada Narin, üçüncü sırada Maymun Çiçeği Hastalığı, dördüncü sırada Osimhen, beşte Gassal çıkıyor. Haber arama sonuçlarına bakıldığı zaman da Ve maalesef yüzde binlik artışla ceset bulundu haberi. İşte Ferdi Tayfur yine Allah rahmet eylesin. Gördüğünüz gibi haber aramalarında da mutsuzluk seviyemiz çıkar ya böyle. Dünyadaki mutsuzluk seviyesi, ülkelerin mutluluk sıralamaları vesaire doksanıncı mı doksan beşinci mi de çıkmıştık galiba. Ha işte sonuçta burada. Haber aramalarında görüyorsunuz niye bizim doksan beşinci yüzüncü sıralarda çıktığımızı mutluluk seviyelerinde. Ya da mevcut gündemi takip ediyorsanız zaten görüyorsunuz neden mutsuzuz, bence çok belli. Geliyoruz. Tabii ki de hiç yapmadıysanız YouTube'u açıyoruz ve abone oluyoruz. Yetti mi? Yetmedi. Tüm zilleri, bildirimleri açıyoruz. Yetti mi? Yetmedi mi? Giriyoruz tek tek tüm videoları beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Destekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ara ara böyle spontan videolar çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dur. Hemen videoyu kapatıp gitme. Bence bu iki videoyu da beğenebilirsin ve kanalı mutlaka buradan takip edebilirsin. Ya da buradan, bilmiyorum. İki taraftan bir yerde şu anda.